Şahit mi? Ne şahidi ya?
Ya Kubilay lütfen hayır deme Allah aşkına ya. Bak ben bu saatten sonra bir başkasını bulamam. Mahkemeye geleceksin. Evet geçinemiyorlardı. Birbirlerine de hakaret ettiklerini görmüştüm diyeceksin. Bitti gitti hadi.
Ben yapamam Cem. Lütfen affet beni. Benim mahkeme fobim var. Mahkemede çok heyecanlanıyorum canım.
Saçmalama oğlum yaparsın. Ne fobisi Allah aşkına ya? Allah Allah. Bu firma bana her yıl başında cep telefonu, fotoğraf makinesi falan yollardı. Bu sene takvim yollamış.
<laughs> Hiç sorma ya. Bu sene hediyeler bayağı kököz canım. Bana da uyduruktan uyduruktan şeyler göndermişler.
Ben Fatoş'a evlenme teklif edeceğim.
Ne?
Abi sen benim ailemsin dedi. Biz artık birbirimizin olduk. Kaçış yok, evleneceğiz. Bu hafta müsait bir zamanda ben teklifimi yapacağım.
Ne oldu ya? Niye bağırıyorsunuz? Bir şey mi oldu?
Ay bu ne ayol? Her sene neler neler gönderirlerdi. Bu sene iki tane bloknot, bir tane de takvim. Şirketler promosyon hediyelerini kestiler herhalde.
Burhan'a neler neler gelmiş.
Şekerim kesin herkesi arayıp en önemli yetkili benim, yılbaşı hediyelerini bana gönderin demiştir.
Fatoş, siz Tanrıverdi ile barışmışsınız öyle mi?
<laughs> Evet şekerim, çok mutluyum. Galiba o hayatım boyunca tanıdığım en tatlı ve en iyi insan.
İyi o zaman şimdiden tebrikler.
Ne için?
Tanrıverdi sana evlenme teklif edecek.
Ne?
Ne oldu, sevinmedin mi?
Ay, tabii ki hayır. Yani biz onunla nasıl evlenelim ki? Ay nereden çıkartıyor böyle antika antika fikirleri bu çocuk?
Yani red mi edeceksin?
Ay o zaman da aramız bozulur. Ay evlilik teklifi nasıl reddedilir ki?
Fatoş, yalnız bu çocuk çok kararlı ha. Bu hafta bitireceğim bu işi dedi. Müsait bir anda teklifimi yapacağım dedi.
Ay eyvah! Ay nereden çıktı şimdi bu teklif? Teklif etmesine fırsat vermeyeyim o zaman ha? Ne dersin? Yani müsaiten bulamasın. Teklif olmazsa reddedecek bir şey de olmaz. Ha değil mi?
Çok güzel bir gece.
Ay nesi güzel ayol. Kapkaranlık.
Gece olunca haliyle.
Havada romantik bir şey var değil mi?
Romantik mi?
Hı hı.
Ay ben bir ishal olmuşum bugün. Cır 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 cır. Bütün gün tuvaletten dışarı çıkmadım. Çıkamadım.
Geçmiş olsun. Yediğim şey dokundu herhalde.
Herhalde.
Fatoş, bu gece özellikle seninle...
<laughs> Fener nasıl yendi CSKA Moskova'yı ama?
He, 2 hafta önceydi ama.
Aa, aşk olsun ama unutulacak maç mıydı o be? Ne goldü ha? Ne goldü?
Çok çok güzel goller, hele ikinci gol çok seviyorum, ben de seviyorum. Bir dakika, futbol konuşmuyoruz. Ben seninle bu gece başka bir...
Ay! Sakın, sakın elimi koklama. Üf, leş gibi sarımsak kokuyor.
Hadi ya.
Ay dur bak anlatayım. Ben dün gece yarısı bir acık, bir acık dayanamadım kalktım. Ay canım nasıl mantı çekiyor böyle. Üşenmedim yaptım biliyor musun? Ondan sonra...
Ondan bozuldu herhalde.
Ne?
Miden diyorum, ondan bozuldu herhalde.
Ha herhalde. Yaprağı da severim aslında. Hani bir ara böyle biraz tuhaf bir dönem geçirdi ama toparladı kendini. Ay Aslı, Aslı benim can arkadaşım. Ay çok severim onu. Bizim ofisin havasını böyle Burhan Bey bozuyor ama <laughs> ona da alıştık artık. Tip işte. Ay, Kubilay desen, ay aynı Kubilay işte ne bileyim. Onunla da oluyor, onsuz da olmuyor. Ay çok karışık bir durum yani. Şahika. Ay, Şahika nasıl enteresan bir tip çıktı ayol. Yani böyle seviyorum desem yalan olmaz. <laughs> Ne dersin? <laughs>
Vallahi ben Aslı'dan sonra koptum.
Ha, iyi.
Fatoş, <clears throat> bu gece buraya gelmemizin bir amacı var yani.
Aa, sana bir fıkra anlatayım mı?
Fıkra mı?
<laughs> Ay çok komik ayol.
Ya Fatoş, bu kafe bizim ilk birbirimizi gördüğümüz yer, hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Hadi ya.
Ve birbirimize aşık olduğumuzu ilk burada itiraf etmiştik.
Ya.
Çok anımız var bu kafede.
Ha, benim de bir anım var burada. Ay çok iğrençti. Bir keresinde burada salatamdan kıl çıktı. Düşünebiliyor musun? Bir hafta yemek yiyemedim.
Senin de sindirim sistemi biraz hassas galiba.
Ya öyle herhalde. Hii, saat 11 olmuş ya. Hadi kalkalım, yarın erkenden işim var.
Of, kalkalım tamam. Senin şimdi tuvalete falan da gitmen lazımdır.
Ay, tabii canım o da var.
Ya niye buraya geldik aşkım? Daha romantik bir yere gitseydik.
Yok ayol iyi işte burası.
Ha ben çok açım. Tıkınır dururuz işte. Güzel, güzel burası.
Hayır, aslında bir şey konuşacaktım da ortam hiç uygun değil.
Ne yapacaksın artık? Başka sefere?
Aa.
Ay bu ne ayol? Bu devirde elektrik mi kesilir? Bu rezalet, skandal!
Şşş, tamam sakin ol aşkım lütfen sakin. Aa lütfen.
Kapkaranlık ya.
Tamam geldi geldi. Teşekkürler. <clears throat> Sağ ol. Hem şimdi ortam daha güzel oldu ya.
Ne ortamı Tanrı verdi, ne ortamı? Kapkaranlık işte. Başka hiçbir şey yok. Kapkaranlık. Mum ışığı da yemek mi yenir canım? Öf! Öf!
Ay.
Ay inanmıyorum.
Allah senden razı olsun kardeşim benim ya. Süper ya. Bendeki şansa bak. <clears throat> Fatoş, sana bir şey sormam lazım. Bu benim şimdi...
Dur, dur, dur. Önce yemek söyleyelim. Ben çok açım. Açlıktan ölelim mi? Önce yemek hayatım. Önce yemek.
Tamam. Maşallah iştahın açık ha bu aralar. Dikkat de midene bir şey olmasın ha.
Ne gülmedi yüzüm.
Fatoş, sen ve ben.
Ay. <laughs> Ay, Burhan bugün çok komikti, öyle değil mi?
<laughs> Ya öyleydi. Fatoş, hayat boyu her şey seninle beraber gülmek istiyorum. Yani onun için...
<laughs> Bu sene çok yağmur yağdı, öyle değil mi canım? Acaba barajlar dolmuş mudur? Ne dersin?
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Fatoş, benim geleceğe dair bazı planlarım...
Kahve de kanseri önlüyormuş. Okudun mu bunu?
Fatoş?
Yeşil çay da zayıflatıyormuş.
Allah Allah kızım sen dalga mı geçiyorsun benimle? Bir sus dinle Allah aşkına. Şimdi bak sana bir şey soracağım. Cevaplamadan önce...
Kız, ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Ay Şahikacığım! Canım benim. Ay şuna bak ayol, canım ayol. Ben seni çok özlemişim. <laughs> Vallahi.
Hadi ya.
Ay iş yerinde bir türlü görüşemiyoruz ki. Aa! Allah aşkına, Allah aşkına bu akşam bizimle beraber oturun ha.
Rahatsız etmeyelim.
Yani biz baş başa...
Aa, estağfurullah canım. <laughs> Olur mu hiç öyle şey? Vallahi biz hep birlikte eğleniriz ha. Ne dersiniz? Şahikasız olmaz, şahikasız olmaz. Hadi, hadi gelin oturun, gözünüzü seveyim, oturun.
İyi o zaman. Yırttı kendini baksana.
Şayka,
Nasılsın? Özlettin kendini. Küs müsün bana hala kız? Değilsin, değilsin. Sen seversin beni.
Yapma ya.
Ne haber kız? Eski dostlar düşman olmaz Şahika. Öyle dik dik bakma bakayım. Tatlı şey seni.
<laughs> Amma da popülerim bu gece. <laughs> Şaşırdım.
Ay Fatoş nasıl olsa kafaya koyduysa evlenme teklif edecek. Nereye kadar kaçacaksın?
Ay ne bileyim.
Bence artık kaçma, uygun bir cevap düşün.
Uygun bir cevap mı? Uygun cevap.
Evet, hediyeler geldi.
Ay tamam işte ya.
Yalnız Burhan abiye sadece bu bakliyat tartısı gelmiş ya.
Bakliyat tartısı mı?
Ha. Yanlış bilgi var herhalde, ne bileyim. Burhan Altıntop idare müdürü değil de ardiye müdürü yazıyor.
Aa, hediyeler isme değil de titre gelirmiş ya.
Ay, ben ne yapacağım ya? Bu akşamüstü Aslı'ların mahkemesi var. Heyecandan ölüyorum. Sucuk gibi terledim, tanrı verdi. Aşkım lütfen bana destek ol. Yardımcı ol. Benim mahkeme fobim var Fatoş. Ne yapacağım ben ya? Öldüm bittim. Mahvoldum ben canım.
Arkadaşlar arayan olursa ben mahkemeye gidiyorum. İçeride şahsıma ait hediye tartı var. Mahkemede yanımda taşıyamayacağım için burada bırakıyorum. Eğer ki bir tane vidasına zarar gelsin, kaybolsun, yakanıza yapışırım. Oka?
Fatoş, ya bir şey biraz konuşabilir miyiz?
<laughs> Ne konuşacağız?
Ya böyle ortalık yerde olmaz. Şu odada konuşalım.
Odada mı?
Ya <clears throat> kaç gündür aklımdaydı da.
Anlıyorum.
Neme lazım tartı yürümesin şimdi.
Birisi kapıyı mı kilitledi?
Ha, nasıl yani? Burada mı kaldık şimdi?
Ah, inanmıyorum ya. Kim kilitledi kapıyı ya?
Ben güvenliği arıyorum.
Bir dakika. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Ben bir konuşayım ha. İşte böyle sevgi, saygı, uyum, eğlence hani hepsi varken neden daha fazla vakit geçirmiyoruz diye düşündüm.
Anlıyorum.
Neden ayrı kalalım?
Anlıyorum.
Neden yılbaşında bütün gece beraber olmayalım?
Anlıyorum.
Evet diyorsun yani.
Ne?
Yılbaşında Rakbar'da benimle geçirmeye evet diyorsun yani.
Ne rakbarı ayol? Sen ne soracaktın bana?
İşte bunu soracaktım.
Hayır canım, bunu sormayacaktın.
Yo, bunu soracaktım.
Ay Tanrı verdi. Sen bana başka bir şey teklif etmeyecek miydin?
Ne gibi?
Sen biliyorsun işte onu canım.
Yok vallahi bilmiyorum.
Tanrı verdi, sen bana evlenme teklif etmeyecek miydin?
Ya kabul etmezsin ki.
Ay ederim etmem. Sen bir teklif et bakalım.
Kabul eder misin?
Hayır. Ay sen niye bana evlenme teklif etmiyorsun?
Nasıl edeyim ya?
Ay niye evlenme teklif etmiyorsun bana? Geçici bir heves miyim ben senin için ha?
Hayda!
Yaşlıyım değil mi?
Ya ne?
Sorun da bu.
Ya sen kimden öğrendin benim teklif edeceğimi?
Cem'den.
Aynı Cem bana bugün ne dedi biliyor musun? Sakın teklif etme, asla kabul etmez falan gibi şeyler söyledi.
Ay manyak mı bu ayol?
Zaten şu an boşanma davasında kendi ilişkisini bile yürütememiş bir kişilik.
Beter olsun.
Bence de. Yılbaşına Rakbar?
Bilmiyorum. Bakarız.
Ha o bile olmadı yani.
Ben güvenliği arıyorum.
Ara.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.